Merhaba herkese arkadaşlar, ben Cemil bir oda vlogunda beraber arkadaşlar, çok istek üzerine olan oda vlogu çekeceğim arkadaşlar bugün. Daha sabah yeni uyandım arkadaşlar. Daha sabah şu an bakayım bilgisayardan. Saat 9'u 3 geçiyor arkadaşlar. Daha şimdi kahvaltı yaptım. Sizin için oda vlogu çekeceğim. Daha yeni uyandığım için arkadaşlar, daha ve bilmediğim için daha tam olarak yerleştim. Ben size şöyle birkaç eşya göstereyim. Öncelikle ben arkadaşlar şöyle benim odama girdiğimizde böyle kapıdan olanlar kapıdan nasıl göründüğünü göstereyim şöyle. Burada bir bilgisayar masası var. Şurada bir yer yatağı var. Tam olarak yerleşemediğimizden dolayı arkadaşlar baza ve ranzalar daha gelmedi arkadaşlar. Şurada bir televizyonumuz var. Ve şurada da bir bilgisayarımız var. Ve burada eşyalarımız var. Ve bu arkadaşlar tek oda vlogu olmayacak. Ekipmanlarımı da tanıtacağım birkaçını. Öncelikle başlayalım bu bilgisayar masasından. Bu bilgisayar arkadaşlar ben çok kullanmıyorum. Kardeşime vermeyi planlıyorum. Burada bir kasa var. İçinde şemsiye var. Nedense bilmiyorum. Kırmıştım ben orayı. Burada bir yazıcı var. Böyle kapalı, bakın göstereyim şöyle. Yazıcı. Ve de arkadaşlar çok istek üzerine tablet çekiyorum. Yani telefonum tamirde olduğunu söylemiş miydim bilmiyorum ama telefonum tamirde. Ondan dolayı tabletle çekiyorum. Görüntü biraz kötü olursa kusura bakmayın. Burada bir klavye var. Ve burada bir süsten bir şey var. Ne olduğunu ben de bilmiyorum tamam. Bir şey işte. Şurada spor çantam var arkadaşlar. Muhterem Enes'in vlogundan görmüş olabilirsiniz. Burada çiçek ve şey kolonya var. Burada süsler var işte. Şurada bir bant var. Şurada bir gemi süsü var. Şurada da boş verin, ona gerek yok. Şurada resimler var. Daha bak gördüğünüz üzere burada kitap bile yok daha yerleşemediğimizden dolayı. Kitapları bile koymaya üşendiğim için. Sadece üstte kalan kitaplar var. Şurada 1 terabaytlık hafıza kartı var. Kapatalım. Burada başka bir şey yok. Şöyle bir dakika. Bekle. Video dışında kapatırım ben orayı. Gelelim bu tarafa. Burada da bir yer yatağı var. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Burada bir şarj aletim var. Bu benim telefonum şarj aleti. Buradan da televizyonun ne oluyor? Bu fişi var. Aynen. Burada bir ıslak mendil var. Bu ne lan burada? Çöp. Hep mutfağa kadar gidip çöpe atmakla üşendiğim için orada kalıyor. Burada bisikletimin anahtarı var. Burada aldığım kulaklığın şeyi var işte. Neyse. Şu altında cüzdan var. Gelelim bilgisayar kısmına. Ekipmanlara yani. Bilgisayarım arkadaşlar, yani gördüğünüz üzere bilgisayar. Şöyle göstereyim, uzaktan göstereyim. Bu arada fan olayını da ayarladım arkadaşlar. Bakın. Şöyle artık çalışıyor yani, mavi ışıktan anlayabilirsiniz. Şuradaki benim şu birinci USB aygıtım bozukmuş arkadaşlar. Ben ikinciye takmayı planladım. İkinci de oluyor arkadaşlar, yani çalışıyor. Ben de ondan dolayı ikinciye takıyorum artık. Ekipmanlara geldiğimizde şurada bir tane Snoopy kulaklık var arkadaşlar. O kulaklığı ara sıra kullanıyorum.
Şurada bir kulaklık var arkadaşlar. Bir dakika, ben buna kulaklık mı dedim? Mikrofon. Mikrofon var arkadaşlar. Kulaklık demiş olabilirim. Kusura bakmayın. Burada bir mousepad var arkadaşlar. Mouse alınca bunu kullanıyorum. Şurada bir poşet var bilgisayarı taşımak için falan filan. Şurada bir oyuncak silah var. Nereden geldi hiçbir fikrim yok. Çalışmıyordur bu. Aynen çalışmıyor. Şurada bir bozuk saat var arkadaşlar. Ve şurada da hiç bilinmeyen, içine hep gereksiz veya hep böyle aklıma gelen şeyler attığım şey var. Burada bir tane de gamepad var arkadaşlar. Ve kanalda bir patlama var. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. <laughs> Videoda söylemek şu an aklıma geldi. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani kanalda bir patlama oluyor nedense. Şu son 3 videom arkadaşlar 50'den fazla görüntüleme geldi ve like ve dislike bakımından da çok iyi oldu. Şöyle bir şey göstereyim size. Video yöneticisine gireyim. Size analizleri göstereyim arkadaşlar. Ben okuyayım da sistem olarak göremeyeceğinize göre. Daha bakın şimdi bir yorum daha geldi. Şöyle görüntüleme açısından arkadaşlar 868 daha da gelişmişiz. Tahmini izlenme süresi dakika olarak 1460 dakika. Ortalama görüntüleme süresi 1 2 nokta üst üste 40 işte. Asıl katılıma gelelim arkadaşlar. Ben size burayı söylemek istiyorum. Beğenenler arkadaşlar 40 kişi artmış. Beğenmeyenler düşmüş, yani beğenmeyenler 7 kişi düşmüş. Bu da çok iyi bizim açımızdan. 54 kişi yorum yapmış. Bu da artışta. Paylaşım açısından bir paylaşım var. Zaten paylaşmayan yok. Paylaşmayan olmuyor. Paylaşan olmuyordu. Ama bir kişi paylaşmış bu ay içerisinde arkadaşlar. Bu oynatma listesindeki video sayısı azalmış. Abonelerimiz de artmış arkadaşlar. Yavaş yavaş gelişiyoruz. Benim niyetim tabii ki de çok büyük bir YouTuber olmak değil, sizi eğlendirmek. Ben bunları söyleyecektim arkadaşlar. Kendime doğru çevirsem mi tableti, boş verin. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.